Yönetim Organizasyon Kongresi'ni adım adım takip ettik ve şu anda da artık e, kongre resmen başladı. Bildiri sunumları başlayacak. Birbirinden değerli konukları stüdyomuzda ağırlamaya devam ediyoruz. Yine değerli bir konuğumuz var karşımda. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Profesör Doktor Dursun Bingöl bizlerle birlikte. Kendisi aynı zamanda oturum başkanlığı da yapacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
E, sizi stüdyomuzda ağırlamaktan onur, gurur, şeref duyuyoruz. E, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben e, Ankara İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'nden mezun olduktan sonra e, Atatürk Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde e, asistan olarak göreve başladım. Ancak bin dokuz yüz seksen üçte doçent, bin dokuz yüz doksanda profesör oldum ve o günden beri profesör öğretim üyesi olarak görevime devam ediyorum.
Ve sizi Yönetim Organizasyon Kongresi'nde ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Önemli bir kongre. Bugün bildiri sunumları var. Ama ondan önce şunu sormak istiyorum.
Evet,
Organizasyonla alakalı neler söylemek istersiniz? Pandemi sonrasında yapılan yüz yüze bir etkin, ilk etkinlik oldu.
evet.
E, bu alanda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii ben de Atatürk Üniversitesi'nde on dördüncü Yönetim Organizasyon Kongresi'ni organize etmiştim. Dolayısıyla oradan bir deneyimim var. Daha iyi gözlemleyebiliyoruz. Her geçen gün bu organizasyonlar, kongreyle ilgili organizasyonlar daha da mükemmel hale geliyor. Ki en son Süleyman Demirel Üniversitesi'nin yapmış olduğu otuzuncu kongrede gerçekten de müthiş bir e, düzeye gelmiş bulunuyor. Kendilerine düzenleyenleri e, kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Evet, evet.
Bir de tabii ki bildiri sunacak olan hocalarımız var.
Evet.
Heyecanlılar. Sizler de aynı şekilde heyecanlısınız. Neler söylemek istersiniz?
Yani şimdi bu kongreler e, yararı şu, hepimiz için katılanlar, e, bildiri sunanlar kendi doğrularını test etme imkanı buluyorlar. Tartışılıyor, katkı alıyor, eleştiriler alıyor ve daha sonra yapacağı çalışmalarda bunları dikkate alarak daha iyi, daha nitelikli e, yayınlar üretebiliyorlar. Hepimiz için yararlı. E, e, biz işte e, üniversite öğretim üyesi olarak bu kadar kıdemli yaşlı olmamıza rağmen her e, e, kongrede yeni bir şeyler öğreniyoruz. Ki bu kongrede bildirilere baktığımızda daha özgün, daha ilgi çekici konuların tartışılacağını görüyoruz. Bu da bizim için bir mutluluk kaynağı. Çünkü arkadaşlarımız, özellikle genç arkadaşlarımız daha iyiye doğru gidiyorlar.
Mesela ilk kongrelerden bugüne kadar e, böyle bir gözden geçirdiğimizde bildirilerin niteliklerinin arttığını görüyoruz. Genç arkadaşlarımızın bildirileri, ele aldığı konuları, konular bizim de belki bazen yabancı olduğumuz konular, onlardan yararlanıyoruz. Biz de e, müthiş keyif alıyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ee, sizleri burada ağırlamak büyük bir şerefti. Çok sağ olun. Evet, konuğumuz kimdi? Konuğumuz Profesör Doktor Dursun Bingöl, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nden de. Takipte kalın çünkü konuklarımız devam edecek.